El-Kerim, El-Rahim, Ellezî la ilahe illa hu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Memleketimizin, milletimizin muhafazası için, hepimizin iman selameti, istikamet, sıhhat ve afiyeti için Sultanımız Mahmud Efendi Hazretlerinin tam sıhhat ve afiyete kavuşması niyetiyle Ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahi yescudu ma fis semavati vel ardı tav'an ve kerhen ve zilaluhum bil guduvi vel asal. Allahu Ekber. Ve Ya Rabbi yine sana el açtık, senden istiyoruz. İslam'ı ve Müslümanları aziz ve mansur eyle.
Amin.
Ya Rabbi dünyanın neresinde olursa olsun, fakat bilhassa Halep'te, Musul'da, Myanmar'da <clears throat> Müslümanlara, bacılarımıza, hanımlarımıza akıl almaz kötülükleri yapan bu zalimler, bu kafirleri Ya Rabbi sana havale ediyoruz. Kahru perişan eyle Ya Rabbi. Kahru perişan eyle Ya Rabbi. Kahru perişan eyle Ya Rabbi. Elimizden bir şey gelmiyor. Ama senin evinden sana dua ediyor, sana yalvarıyoruz. Onlara sen yardım eyle Ya Rabbi. Yardımsız bırakma Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi vatanımızı, devletimizi, milletimizi, dinimizi, tarikat-ı aliyemizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Ezansız, bayraksız, İslamsız, Kur'ansız bırakma Ya Rabbi. Ordumuz Ya Rabbi Suriye'de, Musul'da muzaffer eyle. Memleketin dört bir tarafında görev yapan emniyet güçlerimizi, askerimizi, polisimizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Cemaat Allah kabul eylesin. Bu akşam Efendi Hazretlerine güzel hizmet yapan arkadaşlardan bir kısmı bize misafir oldular yani. Başta Şefik hocamız, yani o hizmet ekibinin bizim de ilk talebelerimizden Çınar altında. Elhamdülillah kendisi gurur duyuyor. Güzel hizmetleri var. Meyveli ağaç taşlanır yani. Hakkında belki bazı şeyler duyarsa ama onlara itibar etmeyiniz. Ben Beytullah'ta, Allah'ın evinde onlardan biri olduğunu burada şahidim yani. Fazla detaya girmek istemiyorum. Arkadaşlar da bir hizmet ekibinden sağ olsunlar, var olsunlar. Bu akşam bize bir zenginlik kattılar yani. Yani Bizim de işte bu arkadaşlar, bizim Umre'ye gelenler bu şekilde. Sabah öğle yatsı orada buluşup tavaflarımızı yapmaya çalışıyoruz.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. İbadet taatımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Tavafımızı yaptığımız bütün tesbihatı dostlarının, Efendi Hazretlerimizin ibadet-ü taatına ilhak ederek kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Efendi Hazretlerimize çok uzun ve sıhhatli ömürler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Kuvvet, kudret ihsan eyle ya Rabbi. Külliyemizi de itmama Efendi Hazretlerimizin razı olduğu, sevdiği şekilde de hizmet etmeye cümlemizi muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Özellikle ihvanımızın arasındaki ihtilafı izale eyle ya Rabbi.
Amin.
İttifak nasip eyle ya Rabbi. Efendi Hazretlerimize hüsnü itikat ve teslimiyet, muhabbet üzere bizleri birleştir ya Rabbi. Fitneleri bertaraf eyle ya Rabbi. Fitnecileri hidayet eyle ya Rabbi. Hidayetini takdir buyurmadıklarından onların şerlerinden İslam'ı ve ehlini muhafaza eyle ya Rabbi. Yeryüzündeki bütün mazlum Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Halep'e yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Musul'a yardım eyle ya Rabbi. Orada kafirin zulmünde inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Hepimizi tevbekar eyle ya Rabbi. Kalplerimizi sana çevir ya Rabbi.
Amin.
Dünya sevgisini kalplerimizden çıkar ya Rabbi.
Amin.
Dünyaya meyletmekten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Büyüklerimizden gördüğümüz üzere şeriat-ı garraya, tarikat aleyhe hizmet etmeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi.
Dualarımızın kabul olması için El Fatiha.